Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün ben, Miray ve Erkan üçümüz birlikte tabağında ne çıkarsa ye challenge yapıyoruz.
Evet.
Bize bu oyunda kim yardımcı olacak?
Ben.
Evet, Miray yardımcımız olacak. Bizim tabaklarımıza bir tanesini iyi, bir tanesinde kötü bir şey koyacak. Ondan sonra tabakları karıştıracaksın sen, tamam mı?
Tamam.
Sonra biz hangisini seçersek tabağımızda bize ne çıkarsa onu yemek zorundayız.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Bu görev sende. Başlayalım mı hazırsan?
Başlayalım.
Baba hazır mı?
Hazırız.
Tamam. Hadi Miray, seni yerine alalım arkaya. Biz de gözlerimizi kapatalım.
Hadi kapatın gözleri.
Hadi kapatalım.
Kapatalım mı?
Dur, tabakları önce senin önüne bir koyalım.
Hadi.
Şöyle kaldıralım. Sonra onları koyduktan sonra bunları üstüne kapat. Tamam mı kızım?
Tamam.
Kapat babası.
Hı hı.
Bakmak yok. Kapattık anneciğim, hadi.
Hazır.
Tamam mı? Şimdi sen bunları karıştırdın mı?
Karıştırdım.
Acaba şöyle mi yapsak? Taş kağıt makas yaparak önce kim seçecek öyle mi belirlesek acaba? Ne dersin?
Tamam.
Yapalım mı hadi?
Yapalım hadi.
Hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Aha, sen beni kestin. Öncelik sende, hangisini seçiyorsun? Seç birini.
Öndekini seçeyim ya.
Tamam.
Oo. <laughs>
Ben açıyorum. İnanmıyorum Miray. Bana soğan geldi. Bu kötü bir başlangıç oldu. Hadi sen yine iyisin de Miraycığım, ben bunu yemesem olmaz mı?
Olmaz.
Kötü bir başlangıç oldu soğanla. Ben bunu yememeyi tercih ediyorum. Yemesem olmaz mı?
Ay bu bir oyun. Mecbur yiyeceksin.
O zaman zaten bir ısırık almamız yeterdi, değil mi?
Hı. Bir ısırık mı alsın yesin mi?
Miray, hadi lütfen.
3 ısırık kalsın.
Ya Miray. <laughs> Kızım bir tane lütfen.
Anne 3 ısırık ya.
Ya üç ısırık nedir ya? Ya bir,
Tamam.
iki, oy.
Hadi.
<laughs> Çiğnememeye çalışıyorum.
Neyse tamam yeter değil mi Miray?
Acı.
Bir tane daha ye.
Oh, ah, oracıkta. <laughs> Yolla tabakları.
Ne al bakalım.
Kapatıyoruz gözleri. Tamam mı?
Tamam.
Hı. Yine taş kağıt makas hadi.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ya sen hep makas yapıyorsun.
<laughs> Açayım.
Seç birini. Öndekini mi almayı tercih ettin?
Evet. Oo.
İnanmıyorum. Soğandan sonra bu çok iyi oldu. Isıracaksın onu. Kaç ısırık Miray?
Kaç ısırık? Bir tane değil mi?
Bir tanesi ama büyük ısıracaksın.
Büyük ısır. Kocaman ısır. Kocaman ısır ye. Al ağzına korkma.
Hmm.
Çiğ sebze faydalıdır. Çiğne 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 yut. Miray bana kaşık lazım.
Al anne.
Nasıldı patlıcan?
Çok güzel.
Hmm. <laughs>
Bu sefer de iki tane ye.
Yer misin?
Yok.
Zaten kandırdım ki. <laughs> Niye vereyim ki? Sen bana jelibon verdin mi? Al bakalım. Yolla tabakları. Kapat.
Açabilirsin anne.
Yine taş kağıt makas mı?
Evet. Hadi taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya olamaz ya. Sardı beni. Kağıt sarar böyle. Sen seçiyorsun. Bunu mu bunu mu?
Ne mi?
Seç birini.
Tamam, öndeki seçiyorum yine ya. Hadi seninkini seçeyim neyse.
<laughs>
Patates.
Bende de iyi bir şey var o zaman.
Hı.
Son hamlen güzeldi.
<laughs> Ay bütün yiyecek babam onu.
Bende de çok hemen. Mecbur ısıracak. Kaç ısırık Miray? Sen kararını ver.
İki ısırık.
<laughs> Ne?
Toz toprak, ben patatesi nasıl ısırayım ben bunu?
Bıçak getireyim tamam keselim de ya öyle bir
Soymamış bile.
Şunu da kes.
şey yok. Hemen haksızlık yapıyorsun.
Hemen getiriyorum.
Miray bıçak getiriyor sana. Bekle. Çok güzel. Hı?
Oy.
Soyacağım.
Keseyim ver ben sana şöyle. Şu iç kısmından vereyim sana. Al.
Anne
Hmm.
Şöyle güzel ortasından veriyorum.
Evet.
<laughs> En tatlı yeri.
Hmm.
bunu götürüyorum.
Koy anneciğim onu alabilirsin.
Hmm.
Ne oldu? Nasıl? Hep pişmişini yiyordum. Bu sefer de böyle olsun.
Bitti.
Hı.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Yine kestim.
Ne? Ben vurdum seni. Taş kırar makası yine kestim diye. Ay ne yaptın?
Vay hızlı.
Önce ben seçecektim.
Ağzını.
Bana bak bana. Önce ben seçecektim.
Seçtim artık, ne yap? Önümdekini seçtim ya.
Ya vallahi hep haksızlık yapıyor. Hakkımı yiyor ya. Ay kimse de iyisini koymuş ama.
Hmm.
Aa, yanlışlıkla yaptım.
Güzellik yapmış benim kızım değil mi bugün?
Korktum vallahi sen de üzüm çıktığını görünce.
<laughs>
Ne yapıyor?
Evet bundan da ben bir ısırık alacağım.
Hadi bakalım.
Karnım şişti ya. Çok ömeldim.
Tamam.
Ondan sonra çikolata. Al Miray.
Bitti.
Açıyoruz.
Hadi. Yine seçme ama bekle.
Değil mi? Tamam hadi.
Hadi taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Makas yapıyor.
Seç bakalım.
O mu desem, bunu mu desem? Onu mu desem, bunu mu? Hangisini desem?
Ha ha ha.
Aa.
Olamaz ya.
Onu
Aa, çubuk kraker.
Keşke joker
sıcaksın.
Benim ya sen çubuk kraker çok seversin Miray.
hakkımı kullansaydım.
Ben bunu sana vereyim, tamam mı kızım?
Hayır sen ye ya.
Ben mi yiyeyim?
Ya hiçbir ama sürekli kural bozuyorsun sen.
Tamam hadi yedim.
Haksızlık yapıyorsun.
Onu ağzına dök çabuk.
Bana zorla soğan yediriyorsunuz ama ağzıma mı dökeceğim bunu?
Evet.
Bari bir kaşık vereydin kızım ya.
Al bakalım sana pis kaşık.
<laughs> Pis kaşık. Çikolatalı kaşık o, neyse tamam dur. Ah. Hadi bakalım, bu görev de başarıyla tamamlandı.
Bitti.
Açıyoruz. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Tekrar. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas.
<laughs> Taş, kağıt, makas. Ver.
<laughs>
Dur. Bakayım. Bunu önümdekini alacağım. Hadi sen de aynı anda.
Hadi açtım.
1, 2.
Ha.
<laughs>
Kahvaltılık hazırlamış Miray sana.
Miray bana kahvaltı tabağı hazırlamış.
<laughs>
Salam, zeytin, maydanoz. <laughs> Kızım niye bu kadar çok koydun? Torpil mi geçtin bize?
Evet.
<laughs> Yiyeyim bari birer tane. Baban da fasulye yesin.
Hmm.
Bitirsin mi onun hepsini?
Yok.
Sesi.
İki ısırık yeter değil mi?
Bitirsin değil mi? Hayır, jürimiz bitirsin diyor. Hı. Vallahi iyi geldi Miray.
Hı.
Yeter baba ya.
Hı. Ben şu zeytini de yiyeyim de. <laughs> Karnımı doyurdum Miray.
Bitti.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Seç bakalım hangisi?
Evet.
<laughs>
Havuç seversin yine be baba.
Havuç sana geldi. Ya tabağı bari önüne çek de öyle aç.
Hmm.
Aa, bana da bal. Vallahi çikolatalar, ballar. Bugün ballı günümdeyim Miray. Hemen aç. Açayım da yiyeyim.
Kaşık vereyim mi?
Azan yine pis kaşık.
Kızım pis değil, çikolatalı kaşık.
Evet, şimdi atsaydı.
Şu olmaz. Yiyeyim biraz enerji depolayayım. Evet Miray, diğerine geç. Ben bunu açmışken bitireyim.
Bitti.
Ay, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Sarsana lan beni. <laughs>
Açalım mı? Hadi gel sen.
Hangisini seçiyorsun?
Önümdekini seçtim.
Tamam hadi.
Tamam.
1, 2, 3.
Ha.
Ay yine acı biber geldi
Evet.
Baba,
bana.
Efendim kızım.
tatlı tatlı kayısı yiyeceksin.
Teşekkür ederim kızım sana.
Ama bu da çok acı kızım.
Aa, acıymış.
Evet. Ne kadar yiyeceğim ben bunu?
Hepsini hızlıca bitir.
Kızım hepsini ama babana az bir iki ısırık diyorsun, bana hepsini bitir diyorsun. Oluyor mu hiç?
Babama da demiştim ya. Fasulyeyi bitir diye.
O yarısını yesen.
Böyle hızlıca bitireceksin diye.
<laughs>
Hmm.
Ben de annem. Sana su mu yok.
<laughs> Sen ne biçim çocuksun?
Ya görüyorsun değil mi?
He? Anneye böyle yapılır mı? Oh. Ağzım yandı.
Hadi bir. Ama daha bitmedi. Ben bitti deyince gözünüzü açın. Bitti.
Direkt seçelim önümüzdeki. Son oyunumuz değil mi?
E haydi.
Evet.
Son oyun dur.
Hadi. Aa, sarımsak çıktı bana.
3 demeden her seferinde açıyoruz.
Miray ne yapacağım ben bunu?
Ya baba, anneme sarımsak koyacaktım.
Bana aha, zeytin, yine zeytin geldi. Onu yiyeceksin.
Bir tane bir dişini bari yiyeyim ya. Ne yapalım
Bir tane çıkar.
Baba, iki tane ye.
artık ya.
<laughs>
Bir tane yeterli kızım.
Tamam, bir tane ye.
Tamam mı?
Büyükmüş zaten değil mi o da?
Evet, evet.
Hmm. Hepsini bitirdim Miray. Evet Miray. Görevi başarıyla tamamlayabildik mi?
Tamamladınız.
Beğendin mi oyunumuzu?
Beğendim.
Peki arkadaşlar beğenir mi sence?
Beğendim.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri de açmayı unutmayın. Oyunumuz bu kadardı. Şimdilik hoşça
Hoşça kalın
Hoşçakalın.
kalın.
arkadaşlar.